Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim vel kitabil mubin. İnna enzelnahu fi leyletin mübareketin inna kunna munzirin. Fiha yufraku kullu emrin hakim. Emran min indina inna kunna mursilin. Rahmeten min rabbik innehu huves-semiul alim. Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri biz kullarına yıl içerisinde böyle mübarek günler ve geceler ikram eyledi. Ömer bin Abdülaziz Basra'daki valisine şöyle yazıyor. Aleyke bi erba'i leyalin mines sene. Senede 4 gece vardır ki bunları kaçırmayın. Bunları değerlendirin. Fe innallâhe, çünkü Allah yufrigu fihinne er-rahmete ifragen. Çünkü bu 4 gecede Allah-u Teala rahmetini büsbütün kulların üzerine döküyor. Bir tanesi nedir? Evvelü leyleti min Recep. Recep-i Şerif'in ilk gecesidir. Ve leyletü nisfı min Şaban. Bir tanesi de Şaban ayının ilk 15. gecesidir. Demek Beraat gecesi. İnşallah bunun üzerine kısaca bahsedeceğiz. Ve leyletül fıtri ve leyletül adha. Diğer iki gecede bayram geceleri oluyor. Bayram geceleri oluyor. Evet. Şaban-ı Şerif'le ilgili olarak da Cenab-ı Hak Hamim vel kitabil mubin inna enzelnahu fi leyletin mübarek. Bu gece Cenab-ı Hak mübarek bir gece diyor. Bu gece Beraat gecesi mübarek bir gecedir. Beraat kurtuluş demektir. Cehennemden kurtuluş, nifaktan kurtuluş. Evet. Bu gece inşallah ihya etmek için bir ön bilgimiz olması lazım. Bununla ilgili olarak kısa inşallah hadis-i şerifi evvela okuyalım. Şaban-ı Şerif'le ilgili. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar. İzâ kâne leyletü nisfı Şaban. Şaban'ın 15. gecesi olduğu zaman fekûmû leyleha ve sûmû nehâra. Gecesine kalkın, ibadetle geçirin, gündüzünde oruçlu geçirin.
Demek ki beraat gecesi, o geceyi ihya etmek lazım büsbütün olarak. Gündüzü de oruçlu olmak lazım. Şaban-ı Şerif'in 15. günü. Yani bu sene demek ki 15. gün pazar gününe denk geliyor. O gün oruçlu olmak lazım. Fe inna Allah Teala yenzilü fiha rahmetiyle iniyor li grubi şemsi, güneş battığı zaman. Yani cumartesi diyelim. Akşam güneş batımından itibaren Mevla rahmetiyle nüzul ediyor ila semai dünya, dünya semasına. Feyekulu diyor ki elâ min mustağfirin feğfire lehu. İstiğfardan yok mu, günahlarından tövbeden yok mu? Onu affedeyim. Elâ min musterzikin, rızık isteyen yok mu? Feerzukahu, onu rızıklandırayım. Elâ mubtelen, hastalığa düçar olmuş olan yok mu? Feuafihu, afiyet vereyim. Elâ keza, elâ keza. Sadece bu kadar değil. Şunu isteyen yok mu, bunu isteyen yok mu? İşte herkesin bir derdi, sıkıntısı vardır, bir isteği var, muradı var. Kul işte beraat gecesi akşamdan itibaren namaz kılacak, Kur'an okuyacak ve dua edecek. Allah-u Teala'dan istiyor direkt olarak yani. Mevla Teala o gece kulların isteklerini böylece kabul edeceğini bu hadis-i şerifte beyan ediyor. Hatta yatlu'al fecru, ta fecir doğuncaya kadar. Yani fecir vakti, sabah namazı vakti girinceye kadar Allah-u Teala açmış rahmet kapılarını, kullarının evet kendisinden affını istiyor, rızık isteyenlere rızkı vereceğini söylüyor. Neler istiyorsa. Ancak istisnası var mı? Feyağfiru li cemî halkı, bütün mahlukatını affediyor. Yani bütün mahlukat. İlla li müşrikin, müşrikler hariç, inançsız hariç, ev muşahinin veya birbirine küskün olanlar. Bunlara da af yok ha. İşte bunu da bilelim. Ya muşahin, küskün, dargın, dünya için. Ev katil nefsi veya intihar edenler, Allah muhafaza bak. Bazı istisnalar vardır. Yani onun için dikkat etmek lazımdır. İzen tasafen Şaban, Şaban ayın yarısı olduğu zaman da felâ tesûmû, evet. Hatta Ramazan. Böyle rivayette vardır yani. O gece, bu ayı, Şaban ayını oruçlu geçirmek lazım. Bir rivayete göre 15'inden sonra Allah Resulü Aleyhisselam tutmaz idi oruç. Fakat bu ay Kur'an ayıdır. Burada yine beyan ediyor. Hasan bin Sehil diyor ki, Kâle Şaban, Şaban'a dedi ki ya Rabbi cealteni beyne şehreyni azimeni. Beni iki tane büyük ayın ortasına koydun. Biri Recep ve bir de Ramazan ayı. Femali, bana ne var ya Rabbi? Kale cealtu fike kıratel Kur'an. Sana da Kur'an okumayı kıldım. Evet. Senin de kulların bol bol Kur'an okuyacaklar. Tabii Kur'an her zaman okuyacağız. Ancak Şaban ayında inşallah Kur'an-ı Kerim'e başlayacağız. Ramazan ayı zaten Kur'an-ı Kerim hatmedilecek. Evet. Allah Teala bu gecenin feyzine, bereketine cümlemizi nail eylesin inşallah. Evet. Ruvi an Ka'bin kâle innallah Teala yeb'asu leyleten nisfi min Şaban. Allah Teala Şaban ayının 15. gecesi gönderiyor Cibril'e aleyhisselam. Cibril aleyhisselam'ı gönderiyor. İlel cennet, cennete gönderiyor. Feyemuruha ve Cibril gidiyor, cennete emrediyor. En tetezeyyen, süslen, zinetlen, cennete emrediyor. Feyekul diyor ki Cibril, İnnallah Teala, Allah Teala kad e'teka fi leyletike hâzi. Allah Teala bu gecede, Berat gecesinde azat etmiştir kullarından adede nücumis sema, semadaki yıldızların sayısı kadar. Ve adede eyyâmi dünya ve leyaliya, dünya günlerinin gündüzleri gecelerinin sayısı kadar. Ve adede verakı şecer, ağaçların yaprakları kadar. Ve zinetil cibal, dağların ağırlığı kadar. Ve adir rimal, kulların sayısı kadar kullarını affediyor. Onun için sen hazırlan. Cennete emrediyor Cibril Aleyhisselam. Allah Teala yani özel olarak Cebrail gönderiyor. Cennet zaten güzelliktir. Ve o gece süsleniyor, zinetleniyor. Kim için? Yani bu geceyi ihya edecek olan kulları için. Oruç tutacak olan kulları için. Böyle günler, geceleri Allah Teala bize ikram eyledi. Madem ki bu kadar insan günah işliyor, haramları işliyor, isyan ediyor da böyle günlerde geceler üzerimizden geçerken bir insan bu gecede kendini affettirmese gerçekten kendine yazık etmiş olur. Allah Teala bu gece mağfirette kulların zümresine cümlemizi dahil eylesin inşallah. Evet. Feyâ men e'teke fîhâ, evet. U'tike fîhâ minen nâr. Bu gece cehennemden azat edilen henîen leke el munhatul cesimetu. Allah-u Teala sana o kadar güzel büyük ihsan bahşedecek ki sana afiyet olsun, tebrik ederim diyor. Veya eyyühel merdudu fiyâ, ey bu gecede reddedilen kul, yine tövbe etmemiş, bu gece ihya etmemiş, af dilememiş olan, reddedilmiş olan kul, ha? Ceberallahu musibeteke hadi. Allah-u Teala büyük bir musibete yakalandın. Bu musibetini evet, telafi etmeyi Allah-u Teala sana da nasip etsin inşallah. Evet.
Böyle evet, Şaban-ı Şerif demek 15. gecesi bizim için çok büyük bir gecedir. Peki burada bir yıllık ameller Allah-u Teala'ya arz ediliyor. Neden oruç tutuluyor Şaban'ın 15. günü? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurunda beyan etmiştir. Buyurdular ki, evet, eceller bir yıl boyunca rızıklar, eceller takdir ediliyor, yazılıyor. Evet, o gece mesela kişi hadis-i şerifte vardır, ağaç dikiyor veya bina yapıyor veya evleniyor, nikah kıymış ama halbuki ölüler arasına ismi geçmiştir. Aynı senede ölüler arasına ismi geçmiştir. Belki de yarın düğünü var ama bugün de evet onun eceli son bulacaktır. Çünkü eceller öyle yazılıyor. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki ben amellerim Allahu Teala'ya arz edildiğinde veya ecelim geldiğinde oruçlu olmayı isterim. Yani o gün oruç tutayım ki Allah-u Teala'ya bir yıllık amellerim arz ediliyor. Halbuki Efendimiz Aleyhisselam değil de bize bunu söylüyor. Yani sizler oruçlu olun ki bir yıl boyunca yaptığınız ameller Mevla'ya arz edilecek. Ya Rabbi yıllık plan, bilanço, kulum böyle ameller yaptı. Cenab-ı Hak da baksın ki kulum bugün oruçluydu. O oruçlu olmam hasebiyle inşallah Mevla defterimdeki kötü amelleri evet siler evet bu gecede. Cenab-ı Hak bu geceyi tam hakkıyla idrak eden kullarından eylesin inşallah. Peki bu gece gafil olmamak lazım. Bak 4 gece, bir rivayete göre 5 tane gecedir. Bunlar kaçırılmaması lazımdır. Zaten Kadir Gecesi Kur'an ifadesiyle 1000 aydan hayırlıdır. Onu zaten ihya edeceğiz. Peki İkrime radıyallahu teala ve diğer müfessirler fiha yufraku külle emrin hakim. Yani Şaban 15. gecesi her hikmetli iş bu gece tefrik edilir, ayrılır, yazılır. Yazılır. Bu da diyor Şaban-ı Şerif 15. gecesidir diyor İkrime ve diğer müfessirler ama Cumhur'a göre de Kadir Gecesi deniliyor. Ama bu gece Beraat Gecesi, o kesin. Ameller Mevla Teala'ya yıllık olarak bu gece arz ediliyor ve eceller, rızıklar, bütün her şey bu gece takdir ediliyor. Evet.
İzâ kâne nisfu Şaban, Şaban 15. gecesi olduğu zaman da dufi'a verilir ila melekil mevti sahifetun. Ölüm meleğine bir sayfa verilir. Feyukalü ikbil kabzeyle men fi hâzihi sayfeti. Ona bir sayfa veriliyor. Şu sayfede kimin adı varsa git onun ruhunu kabzeyle. Fe innel abde kul le yagrisul gras, bir ağaç dikiyor, fidan dikiyor ve yenkehu el ezvac ve evleniyor ve yebni el binyan, bu bina yapıyor. Ve inne ismehu kad nusiha, halbuki ismi yazılmıştır fil mevta, ölüler arasında. Ya ölüler arasında yazılmıştır. Ey ya mağruren bitulil emel, ey insan uzun emel ile mağrur olmuş, aldanmış insan. Veya mesruren bis-su'il amel, ey veya da kötü ameliyle, işleriyle mesrur olan insan. Allah Allah, bir de ondan mesrur var ha. Kün ol mine mevti ala vecel, fakat ölümden korku üzere, hep daima korku üzere ol ki femeta fema tedri, bilemezsin meta yehcimul ecel, ecel ne zaman gelecektir? Evet. Ecel ne zaman gelecek? İnsan bunu bilemez. Evet. Biz şimdi inşallah Şaban-ı Şerif'in kısaca Beraat Gecesi'ni kitaptan özetledik burada. Cenab-ı Hak bu geceyi ihya etmeye cümlemizi muvaffak eylesin inşallah. Ancak şunu bilelim. Yani koyun, yani o kadar insan, bak kumların sayısı kadar, denizlerin ağırlığı kadar insan Cenab-ı Hak bu gece affediyor. Ancak birbirine küskün, dünyalık yönünden dargın olanlar, ondan sonra tabi müşrikler, onlara af yoktur. Dua istemeyene de af yoktur. Bu gece ihya etmeye de yoktur. Mevla'dan el açmaya da yoktur. Sihirle uğraşanlara, ondan sonra kahinlere, evet, ve böyle Allah-u Teala'dan darbuka çalanlara bak. Bu ne söylüyor yani? Yani demek ki haram işleri terk etmemiş, Allah'tan af istemeyenlere, bunlara bu gecede bir şey yoktur. Allah-u Teala beraatini alan kullarından eylesin inşallah. Evet, bu gece neler yapmak lazım? Diyor ki, yani burayı da mescitlere toplanılır, vaazlar olur, Kur'an okunur, dua edilir. Ancak bir şey daha var, onu da hatırlatalım. Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu Beraat gecesinde cemaate teşvik ederdi. 100 rekat bir namaz vardır. O namazın kılınmasını tavsiye ederdi Efendi Hazretlerimiz. Meşgul olun derdi. 100 rekat bir namaz. Her iki rekatta bir selam verilir. Her iki rekatta selam verilir. 1000 ihlas okunacaktı. 1000 ihlas. Bunu da Fatiha'dan sonra insan şöyle de olabilir.
10 rekat bir namaz kılarsın. Her rekatında da 100 İhlas okursak bu sefer 1000 İhlası okumuş oluruz. Yani her bir rekatta 100 İhlas, diğer rekatta da 100 İhlas, 200 İhlas okumuş olsak bu namazı kılmış oluruz. Veya şöyle de olur, Efendimiz söyledi. 100 rekatta bir namaz dedik. Her birine 10 İhlas okuyor. Affen 10 İhlas okuyoruz. Veyahut da 10 rekat kılarsın. Her bir rekatta 100 İhlas okursak bu sefer 10 rekat ile 1000 İhlası okumuş oluruz. Şöyle de buyuruyor Efendi Hazretleri. Yani diyelim ki akşamdan başladın. Tabi sohbet vardı vesaire. Yatsıdan sonra devam edersin. Teheccüden sonra devam edersin. Bitiremeyen olursa Efendimiz buyurdu ki gündüz de kalanı devam eder. Çünkü gündüz gecenin şeyidir, bedelidir, halifesidir. Geceden insan bir ibadeti kaçırırsa gündüz onu tamamlar. Demek ki bir insan geceden başlamış olduğu ibadeti bitiremezse gündüzünde kalanı devam eder. Ama biz şimdi yine de bu gece bitirmeye çalışalım inşallah. Cenab-ı Hak bu beraat namazında kılana da cehennemden beraat veriyor. Allah Teala dünya hayatındayken beraatımızı alanlardan eylesin inşallah. Yoksa insan ahirete gider, beraatını alamazsa cehennemde günah kadar, miktar kadar yanar. Eğer şefaati de bulursa bir şefaatiyle cennete girer. Ama hazır önümüze gelmiş böyle günler, geceler Allah Teala tam müstefid eden olan kullarından eylesin inşallah. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.